Merhabalar arkadaşlar. Evet, aklımdayken bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Bilginiz olsun diye. Genelde ekstrem bütün Roborock serileri ve bütün robotlar genelde bizi bulur. Ekstrem olarak, ekstrem problemler, ekstrem yaşanan olaylarda. Evet, bu hafta da ekstrem bir olayımız daha var. Gene Roborock'ta oldu. Geçen hafta bahçeye dalmıştı robot süpürgemiş. Bu hafta da farklı bir olay oldu. Roborock'un S7'si bu arada arkadaşlar. S7'nin üst kapı diyeceksiniz. S7'ye hiç benzemiyor. Evet, S7 şu an sökülmüş halde. En son topladım. Testten önce size bir bilgilendirme videosu çekeyim dedim. Bilginiz olsun diye. Evet, üst kapağı yok ve genelde ön tarafta da şey kapağı yok. Koruma kapağı yok. Gördüğünüz ama Roborock S7 bu. Normal. Arkadaşlar, müşterimiz temizlik esnasında dışarıda yağmur yağıyormuş arkadaşlar. Yağmur yağarken normalde standart temizleme pozisyonunda olduğu için balkonunda düzenli balkona çıkıyormuş ve temizlik yapıyormuş robot süpürge ve içeri giriyormuş. Ve o yağmur zamanında da yine dışarı çıkmış. Hem yukarıdan gelen sık olan yağmur içine girmiş hem de yerdeki bütün suyu çekmiş içine. Arkadaşlar buraya kadar normal yani olabiliyor bu çünkü bazen su çekebiliyor, su dökülebiliyor robot süpürgelerin üstüne. Bu buraya kadar normal, bunda bir şeyimiz yok ama anormal olan başka bir şey var. Ya ben ilk aradığımda telefonda da söyledim müşterimiz. Müşterimiz bu arada çok değerli bir insan ve bir hocamız. Kendisinden de kesinlikle diyorum ben bilinçli olarak da yapmamıştır. O kulaktan dolma herkesin zaten kulaktan dolma bilginiz olsun diye de siz de yapmayın diye çekiyorum. Çünkü şu an 3 gündür sade bir şey için uğraşıyorum. Birazdan göreceksiniz. Arkadaşlar kendisi beni aradı. Su girdiğini ve sudan sonra kurutmak için veya nem çekmek için içine komple pirincin içine sokmuş robot süpürgeyi. Bu da bu arada robot süpürgenin içinden çıkan pirinçler ayıklanmış olarak normalde kıllı mıllı tozludur. Bu temiz halde olan bir de normalde yerlere dökülen yani bana geldiğinde arkadaşlar bakın bu robot süpürgenin içinden çıkan pirinçler. Müşterimizin bunu yapma sebebi suyunu çeksin, nemini çeksin diye. Komple normalde pirinç çuvalına sokuyor robot süpürgeyi. Bakın inanın diyorum ben size. Biraz da hastayım. Kusura bakmayın yani sesim biraz boğuk veya kötü geliyor. Normal olabilir, hastayım. Herkes gibi ben de bir salgına kapıldım. O salgınla uğraşıyorum yaklaşık bir haftadır. Bunun haricinde de size dedim aklıma gelmeye çekim. Çünkü lütfen lütfen sizin başınıza gelirse böyle bir şey lütfen yapmayın. Bakın artık suyu bıraktım. İnanın diyorum ben size. 2 gündür pirinç çıkartıyorum tekerleklerden, vakum motorun içinden. Anakartın belli bir noktalarından. Yani anlatamayacağım. Bakın bunun kapağı bile, bakın bu kapak bile, açılan kapak bile açık açıp kapanmıyordu. İnanın her salladığımda hala bitirdim temizledim diyorum. Her salladığımda bir yerlerden yine pirinç dökülüyor. Bugün ben bununla bir hafta oldu.
Haftanın biri oldu yani. Bir hafta, yaklaşık bir haftadır ben bu robot süpürgeyle uğraşıyorum. Bugün de Allah'ın izniyle bitirdim. Testini alacağım. Testini almadan size bilgilendirme geçeyim dedim. İnanın arkadaşlar bakın normal ya bu belki gülüyorsunuz şu an. Ben bana söylediğinde inanamadım. Vallahi inanamadım. Ben şaka falan herhalde dedim. Yanına falan. Hayır, içine resmen çuvalın içine sokmuş ve bekletmiş de çuvalın içinde. Garip ama siz bekletseniz de zaten çuvalda bizim bakın normalde anakartımız olsun bağlantı noktalarımız çok hassastır. Bağlantı noktalarımızdan bazı noktalar altın kaplama. Bakın bu işi bilen insanlar bilir. Robot süpürgenin bazı noktalarında sensör olsun, başa katlarında olsun normal soket girişleri içler altın kaplamadır. Daha çok çabuk iletsin veya bir şey olmasın diye. İnanın altın kaplama içi komple oksitli su girmiş, yeşillenmiş. Bakın ilaçladım. Kup, çöp resmen. Bir de yani şimdi sözde arada bundan sonra çıkartmış bir de müşterimiz kullanmış. Belli bir zaman kullanmış bunu. Bana belli bir zaman çalıştığını söyledi dedi. Belli bir zaman sonra da o artık şeye döndürmüş. Çalışmayınca artık son çare. Yani devam etse getirmeyecekti. Ama şu nokta yağmur girdiğinde kendisine de ben aynısını söyledim. Bakın arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Yani yağmur girdiğinde suyu fark ettiğinde bunu bana getirse ne masraf olurdu? Hiçbir şey olmaz. Ben bundan inanın para bile almazdım. Temizleyecektim, ilaçlayacaktım. Suyun girdiği noktalar para bile almazdım. Çay içecektik. İyi günler efendim diyecektim. Çok diyorum ben size. Çok sevdiğim bir hocam. Olabilir kulaktan dolma. Yine sağ olsun YouTube sayesinde öğreniyorlar. Onu da YouTube'dan öğrenmişlerdir. Hareketli aksamlarda veya dişli aksamlara kesinlikle kesinlikle pirinç sokamayız. Tamam, belki pirinç belli bir yere kadar nem giderir. İyi pilav olur. Güzel tereyağlı pilav falan olur ama yok, Roborock'ta bir şey olmuyor. Yani Roborock'ta bir şey olmuyor. İnan olan bana oldu. Tamirden çok ben pirinç temizlemeyle uğraştım. İnanın diyorum ben size ya. Tamirden çok pirinç temizlemeyle, inanın kulaktan dolma lütfen bir şeyler yapmayın. Bakın oldu, su aldı, bir şey oldu. Lütfen açın, servise sorun, bir yere sorun veya işin uzmanına sorun. YouTube'da sorun, orada sorun, burada sorun ama sormadan da bir şeye gömmeyin, yapmayın. Bakın bunu dediğim gibi yani sözü de uzatıyorum. Eğer ki bunu başta açıp sorsa da yapma deseydim şu duruma gelmez. İnanın çürümüş sensörlerden tutun. Bakın S7'nin bazı noktalarında kroniktir. Tamir edenler bilir. Roborock S7'lerin kroniklerinde bazı kroniklerin en büyük özelliği, bunu da ben size bilgi olarak da söyleyeyim. Yani lütfen Roborock kullanıcı, S7 kullanıcılar için konuşuyorum ben. Genelde de oluyor. Vibrasyon şeylerde, vibrasyon normalde moplarda filan veya titreşim moplarda, hareketli moplarda olur da bu. Çünkü moplarda takip etmeniz lazım. Bakın ben size söyleyeyim. Roborock'ta paspasın temizliğini düzenli takip etmeniz lazım. Paspas eğer ki düzenli temizlemezse, kurutmazsanız, düzenli zamanda değiştirmezseniz Roborock'larda. Bakın bu S7 bilakis. Bu kronik S7'nin kroniğidir. Suyu içeri verir.
Suyu artık ne tarafa doğru veriyor biliyor musunuz? Normal sensör taraflarına verir, sensör tarafları çürür. Benim açık söylüyorum ben size, yani burada mümkün mertebe tavsiye etmiyorum paspas kullanımını. Kullanacaksanız da takip edeceksiniz. Eğer ki ben yok kullanırım, paspasla takip etmem derseniz de göze alırsınız. Muhakkak muhakkak arıza verdirir. Muhakkak arıza verir. Verdiği arızalar da basit arızalar değil arkadaşlar. Yani sensör arızası, sensör arızası sadece sensör değil. Bakın elimde bir tane CD var. Yine su girmiş içine. Bir müşterim bana yani bunu Mersin'den yolladı. İçine su girmiş. İnan her tarafı su. Resmen girmiş, gölde yüzmüş. Bekletmiş. Arkadaşlar yani o kadar uzun zamanda bekleyen bir ay falan da değil yani. 2-3-4 gün artık olduğu yerin rutubetine göre değişir. Nemine göre. İnanın çürümüş. Sensörlerden başlamış çürümeye, tampon sensörlerine ta ki anakartın altın soket girişlerine kadar çürümüş. Yemyeşil. Yeşerdikten sonra arkadaşlar bakın soket tarafı tamam kurtarabiliyoruz. Ama kablo tarafına geçtiği zaman kurtaramıyoruz. Sokette de bazen kurtaramıyoruz çünkü çürüyor. Bunların bakın arkadaşlar hiçbir anakartın, biz anakart tamircisi olarak ben size söyleyeyim. Anakartın hiçbir malzemesini kolay kolay bulamazsınız. Biz anakartların malzemesini ya birebir uyduruyorum ya da birebir muadil ya da orijinal kullanıyorum. Bakın ben size söyleyeyim. Türkiye'de anakart tamir edeceğim belli başlı insanlar var. Robot süpürge anakartları tamir eden belli başlı insanlar var. Belli başlı firmalar var, belli başlı servisler var. Ama bu Roborock servisi değil. Roborock servisi anakart tamiri yapmaz. Direkt değişime gider. Değişimde S7'nin kartını bulmanız zor. S6 Max'ın kartını, X6'nın kartlarını bulmanız zor. S5'in bile artık zor. Yani bazıları oradan buradan getiriyor, şuradan buradan ama zor. Arkadaşlar bulamazsınız. Ondan dolayı bakın ben size söylüyorum, bu bilgilendirme videolarını çekiyorum. Her gün bilgilendirme videolarını çekiyorum ama yine dönüyoruz, uğraşıyoruz. Şevket Hoca gibiyiz aynı. Yine dolaşıyoruz. Aynı şeyi bana yapıp getiriyor. Ve bunu da muhakkak hocam, bunu da zaten söyleyeceğim hocam. Hocam sizin için ben video çektim diyeceğim. Belki bana kızacak, belki kızmayacak. Ama yani şunu söyleyebileceğim nokta şu, yani lütfen lütfen yaparken bilmediğiniz bir şeyse lütfen robot süpürgelerde sorun. Robot süpürgelerde genelde sık yaşadığımız olaylardan biri. Bilmeden çok iş yapıyor. İşte en büyük buyurun. İçinde bir iş. Ben vallahi tamirden ha diyeceksin, evet temizledim. Ama inanın daha bir yerden çıkacak mı? Acaba tekerin neresine girdi? Vakum motoruna girecek mi? İçeride varsa döküyorum, ters çevirdim. Bir gün ters çevirdim durdum. Anakartını söktüm. Bütün her yerine girilebilecek noktalara bütün her tarafa girmiş. Bakın hala sallayayım, belki vardır. Tıkır tıkır bir yerlerden çıkar.
Lütfen diyorum ben size. Bakın güleyim mi ağlayayım mı inanın bilmiyorum. Buyurun pirinç. Güleyim mi ağlayayım mı inanın bilmiyorum. Beni tamirden daha çok yordu. Bakın tamirde bildiğiniz şeyleri yaparsınız. Bilmediyseniz de araştırırsınız, bir şekilde tamir etmeyi çözüp milli servettir katkıda bulunmaya çalışırsınız. Söyleyeyim ben size. Arkadaşlar bir de ikincisi sosyal medyada görüyorum. Bakın sık sık görüyorum. Yani herkes robot süpürge tamircisi. Ben değilim. Herkes robot süpürge tamircisi olmuş. Kimi görsem tamir ederiz, şöyle yaparız. Kasko beleş, arıza tespit ücreti beleş. Tamam. Bak tamam çok güzel. Adamı ben gördüm. Bakın bir tamir şeyini seyrettim. Geziyorum arkadaşlar. Ben de bakıyorum insan gibi. İnanın. Bakın kauçuk. Bakın. Bunu ters çevirdiğim zaman bakın. Görüyorsunuz değil mi? Bu koruması. Radar sensörünün koruması. Bu da basit olarak size ben açıklıkla soruyorum. Bak kauçuk. Adam hiç kauçuk maçık koymadan direkt kafasının üzerine koyuyor bunu. Lan. Bir baskı yapıyor. Yapar, eder. Tamam orada bir şey yapmaz. Sonra verirsin sen müşteriye. Bakın. Orada basar. Sonra verirsin müşteriye. Çünkü sen üstünden vida söküyorsun. Vida sökerken bu cihazdan ona basıyorsun. Bir yere basmak zorundasın. Bakın vida söküyorsun, basıyorsun buna. Sonra müşteriye verdiğin zaman şimdi de ileride en ufak bir şişmede bu değiyor, takılıyor ve aynen radar sensörü gidiyor. Ve takılmaya başlıyor radar sensörü. En basiti yani bunu bir de videoya koymuş. Ben bunu tamir ediyorum. Ya bunu tamir ediyorsun da tamam kendim al önce sen arızalı malzemeyi koruma al. Bakın kauçuk. Ters çevirdiği zaman arada boşluğa düşer. Radar sensörü. İkincisi yani <clears throat> bunu bilgilendirerek söylüyorum. Bunu istersen inanın verin. İstersen inanın vermeyin. Yok arıza tespit ücreti yok. Ya kargo ücreti beleş. Tamam gönderin. Size adam bakın ben söylüyorum en kötü kargo bugün. Anlaşmalı kargo 250 liradır. 250 gidiş 250 geliş. Yerinize göre de değişir bu. Ben düzen için kargo veriyorum PTT kargodan. Ben size söylüyorum kesinlikle bak bunu bilginiz olsun. Kimse beleş bu işi yapmaz. Açık söylüyorum ben size. Kimse beleş bu işi yapmaz. Muhakkak bir yere bir bana göndermeyin. Bana da vermeyin. Olduğunuz semtte olduğunuz yerler lütfen robot süpürge tamircisi diye arayın. Ve adamın Google'dan yorumlarına bakın. Bak bastıra bastıra biz bunu her zaman söylüyoruz diyorum ya. Şevket Hoca gibi oldu. Bastıra bastıra söylüyorum. Google'da ve YouTube'da yani lütfen bu adamın sertifikasını görün. Lütfen adını soyadını yazın. Google'da ne yapmış, yorumları nasıl, nasıl gidiyor? Lütfen lütfen araştırın. Roborock grubu, Xiaomi grubu. Bakın ben size söylüyorum. Lütfen Roborock'ta orijinal parça, Xiaomi'de orijinal parça kullanmaya çalışın. Aksesuarlar.
Bakın ben size söylüyorum. Bilginiz olsun. Bu ister şey yaparsınız, ister etme, bu size sadece bilgilendirme. Aksesuarlarda orijinal kullanmazsanız bakın fırçası olsun. HEPA filtre tamam dersin bir yere kadar. HEPA filtre bile biz yaşıyoruz. Orijinalle olup olmayan arasında yaşıyorum ben. Çünkü orijinal olmazsa fan motorun içine, vakum motoruna toz kaçırıyor. Ne kaçırıyorsa kaçırıyor ve orada artık kalıp oluyor. Zaten bunu da görürsünüz. Yani Roborock'ta. Yani bu genel bilgileri ben size arada söylüyorum. Bilginiz olsun kesinlikle ve bastıra bastıra söylüyorum. Dikkat edin lütfen bir ürünü bir yere gönderirken Google, bakın Google sertifikasına bakın. Yorumlarını okuyun. Belki gönderdiğiniz adamlar yani bilemezsiniz kim olduğunu. Mal belki geri gelmeyecek. Uzun süreli, uzun bakın uzuna yollara ve uzun şehirden şehre tamir yollarken bunları takibini yapın lütfen.